Hocam, koronavirüsten korunmak için ne yapmamız lazım?
Buyurun. Bol bol işkembe, kelle paça, sakatat, mumbar, şırdan ne bulursanız yiyebilirsiniz. Hatta ve hatta bol sarımsakla, sirkeyle ve limonla bir de üzerine pişmiş koyun bacağı bulursanız doyasıya emcükleyebilirsiniz.
Hocam karantinadayken canım çok sıkıldı. Bir tencere helva kavurup yedim.
Koronadan sonra biz de senin helvanı kavurup yeriz inşallah. Çünkü şeker bağışıklığı düşürür. Bak beni o kadar sinirlendirdin ki elimde virüs olsa suratına fırlatırdım. Şimdi yaptığın helvanın içinde margarin var mı?
Var.
Şeker var mı?
Var.
Un var mı?
Var.
Ne duruyorsun? Kanser olsana, kanser olsana, vay vay kanser olsana. Şimdi de mekanı cennet olsun.
Amin. Hocam peki hijyen için yapmamız lazım?
Hijyen için antibakteriyel şeyler, dezenfektanlar kullanmanız lazım. Kolonyanız her zaman yanınızda olsun. Ayrıca zeytinyağının antiseptik özelliği var. Bazen o kadar gaza geliyorum ki kolonya ile zeytinyağı karıştırıp içesim geliyor. Fakat sakın böyle bir şey yapmayın. Zehirlenip de başıma bela olmayın.